KOSGEB tarafından düzenlenen bakanlığımızla ortak protokolle birlikte yapılan girişimcilik eğitimine altmış gencimiz katılım sağladı. Bunlardan elli sekiz tanesi başarılı oldu. Bugün de KOSGEB tarafından belgelerini teslim eden gençlerimizin katılım belgelerini bizler de sizlere takdim etmek için buradayız. Başbakanlığımızın hibe desteği ve sınırsız kredi desteği olarak verdiği, sıfır faizli kredi desteği olarak verdiği bu çalışmada ileride inşallah gençlik merkezimiz sayesinde bazı gençlerimizin iş sahibi olmaları bizleri çok mutlu edecektir. Bu anlamda bu programa katılan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki hayatlarında tüm genç arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
KOSGEB'le birlikte bakanlığımızın ortak girişimcilik ruhunu ve meslek edindirme sanatını buradaki gençlerimize kazandırdığı için ben hem hükümetimize hem de Gençlik Bakanımıza ve emeği geçenlerin hep, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gönül verdiğimiz işlerin peşine düşersek inanın yarınların büyük girişimcileri olarak e, sizlerden biz gurur duyacağız.
Eğitim aldınız. İnanıyoruz ki bu eğitim fiilen iş dünyasında, iş aleminde, teknolojide kendini gösterecek. Hepimiz de biliyoruz ki çağımız artık çok hızlı değişiyor. İşte bilişim teknolojileri çok hızlı değişiyor. Rekabet hakikaten çok dayanılmaz, uluslararası boyutta. Dolayısıyla artık ticareti yapmakta, üretmekte bilgiyle kaim. Çağın dinamiklerine uygun eğitimi İskenderun'da tüm gençlerimizin istifadesine sunuyoruz.
yirmi yedi yirmi yedi otuz bir Ocak iki bin on altı tarihleri arasında Bursa ilinde düzenlenen Yıldızlar Türkiye Şampiyonası kırk yedi kiloda Türkiye üçüncüsü İskenderun Gençlik Merkezi üyesi Merve Sıla Öztürk'ü sahneye davet ediyorum. Gençlerde iddiaya kaleme döken İskenderun Gençlik Merkezi üyemiz Merve Aydın'ı sahneye davet ediyorum.
Bakanlığımız tarafından yazılan efendim mektup burada, bir ara istediğiniz zaman size hediye edebiliriz.
İnşallah mektubu da bir ara okunur burada değil mi? Yani tebrik ederim o zaman.
Ee, bütün Türkiye'deki bütün gençlerimizden var. Verdiğiniz de mektup var.
Hep bir de toplu fotoğraf çekelim isterseniz. Yemek mi? Öyle mi? Yani çok yemek yemiyor, yemeğe benziyormuş gibi bir halin yok ama. He? Güzel yaptığına eminim ama çok yemiyorsun.
Tebrik ederim aslanım. Ne açmayı düşünüyorsun? He. Peki, oldu. Büyük bu sefer.